Hatta bir ara dedim Allah rızasıyla olmasa silah kabzasıyla alırız artık.
Ha, hadi bakalım.
Şunu da ben alayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bunu da ben keseyim.
Yok yok, şimdi benden istediler. Adet öyle. Benim kesmem gerek. Fırat'cığım. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Allah mürüvvetini de gördürsün bana.
Hı.
Hadi Denizciğim. Hadi.
Seni de öpeyim.
Derdiniz sonunda.
Alo.
Picasso ne haber ya? Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Kızım özledim ya.
Ben de. Ya müsaitsen görüşelim mi? Ne dersin?
Olur, gel bu taraflara yemek yiyelim.
İyi tamam. Hadi görüşürüz o zaman.
Bak güzel bu. Buna da bakalım. Bakmadan alamayız, alamayız. Böyle. Aa, bak ben bunu sevdim. Bir de bunu deneyelim. Hop. Yani.
Allah Allah.
Olabilir ama.
Aa.
Sermet. İşte erkekler böyle evlilik stresi basınca saçmalıyorlar. Sermet ne oldu?
Ne yapıyorsun kızım sen ya?
Ay ne yapıyorum?
Ne oradan oraya zıplıyorsun palamut balığı gibi Allah aşkına ya? Olmadı bir de... Tövbe.
Yapardık da işte. İçeride insanlar var. Yoksa... Hı?
Deniz yürü, benim sinirimi bozma, yürü.
Ne olur? Ha?
Hadi yürü yürü.
Alo, canım benim geldim ben. Neredesin? Ha geliyorsun. Tamam, tamam hadi görüşürüz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Ben bir su alayım ya. Ay, biraz sıcak mı ne?
Öyle işte, süper oldu bu fon. Şimdi gideceğim Amsterdam, Londra, New York.
Yapma ya. Ne zaman gidiyorsun?
Vizeler hallolsun. Onu bekliyorum. Yakında.
Özleyeceğim ben seni ya.
Ben de.
Deniz ne yapıyor?
İşte onlar evleniyorlar haftaya. Ama yani <laughs> şiddet diz boyu. Kapılar, pencereler her gün havada uçuşuyor. Tabii bilmiyorum evlendikten sonra ne olur da.
Aslında ben onu son kez evlenirken görsem uzaktan. Yani o görüntü aklıma kazınsa, gittiğinden emin olsam.
Ayarlarım ben bir şeyler. Tamam ayarlarım ben. Yaparım ben sana bu kötülüğü, tamam.
Hayatım son düzeltmeleri de yapıyorum. Bir saniye.
Ama bak burası pot yapıyor.
Orayı Dikiş bittikten sonrası hiçbir problem kalmayacak.
Bak, bak, bak. Çok sıcak. Cammam yok mu bir şey?
Götür onu, götür, götür.
O ne? O ne?
Hayır, onu gösterme. O yok yok, o güzeldir.
Güzel değil mi?
Yok yok, o hiç yakışmaz size. Bu çok harika.
Oldu.
O ne ya? Çıkar şu gözlüğü.
Ya canım sıkıldı. Acıktım, 8 kilo kan pompalıyorum. Başım döndü.
Şu an bir daha bakalım aynadan.
Olmadı, bu hiç olmadı.
Aa, çok yakıştı lütfen.
Batırdın. Ay. Batırdın, iğneyi batırdın ya.
Çok özür dilerim, hayır.
Bilmiyorum, bir şey olmadı yani, bilmiyorum.
Ama tam vücudunuza oturdu.
Narin.
Bu olmaz, boyu uzun.
Bayılacağım gerçekten. Ne var boyunda? Taktım boyuna.
Boyu uzun bunun. Platformla mı gidecek? Ne yapacak düğüne?
Yok, ben ölçüsünü aldım, onu keseceğim.
Ay, kaç metreye topuk giyecek? Olmaz, bu olmaz.
4 metre. 1.85'lik Narin konuşuyor.
Ay yemin ederim çok acıktım. Yeter, çocuk aç burada ya. 8 kilo.
Ya aklımın tıpası, gönlümün kandili. Bu yatağı sen beğenmedin mi? Üzerinde palamut gibi zıp zıp zıplamadın mı Allah aşkına?
Öf, geçti o. Tamam, istemiyorum artık. Ben baktım yatağa koyunca odayla şeyi tutmuyor, frekansı tutmuyor. Vazgeçtim.
Ali, bana bir tane mimar bulun.
Ben Rafet.
Gelsin bu odayı, o yatağın frekansına göre ayarlasın her şeyi.
Abi istiyorsan şey yapalım yani, sen git bir otelde istirahat et. Hani biz de orada yengeyle yıkıp dökelim ortalığı.
Oo, şeytanın aklına gelmez. Çok güzel. Düğüne 2 gün kala bana haber verirsiniz.
Öyle mi Sermet? Çok yaratıcı, bravo. Haydi bay bay.
Deniz.
Hadi hadi.
Deniz.
Hadi canım hadi.
Lan Rıfat yürü git. Koş. Ali sen gel buraya. Bu ne be abi? Böyle mi olacak yani?
Abi geçecek günler bunlar. Hani kritik şimdi. Tam bir her şeye karar verirsin. Sonra rahat rahat oturursunuz.
Ne oldu, ne bu halin?
Bu gece son bir defa çıkalım mı?
Ne demek son bir defa ya? Hani çıkmayacaktık bu gece. Dün gece çok içtim ben. Ben hiç iyi değilim, çıkamam yani bu gece.
Beni yarın taburcu ediyorlar.
Ne? Niye? Olmaz. Sen iyi değilsin. Hiçbir yere gidemezsin. Sen ya şey yaparsan ya yine intihar edersen.
İyiymişim işte. Sen bana iyi geldin. Sen iyisin git dediler.
Olmaz. Şey yapsana sen ya yine bir şey yap ya. Gene intihar etsene sen.
Irmak. Benden ayrılmaman için hap yutup intihar mı edeyim? Onu mu istiyorsun?
Saçma oldu. Evet.
Yani hem de ne saçma. Çok saçma yani. Öyle demesin. İyiymişim ben, iyiyim falan desin. Hatta sonra şey desin. Ben gideceğim doktora sana aşık olduğumu söyleyeceğim. Beni o zaman işte sonsuza dek burada tutarlar falan desin.
Allah Allah, neden?
Ya neden işte kışkırtacak kızı? Ben iyiyim diyecek hani. Dışarı çıkabiliyorum. Kız da olan için çarpışacak. O da iyi olmak isteyecek. Dışarı çıkmak isteyecek.
Evet ya. Dışarıda yeni bir yaşam kuracak kendisine. Böylelikle o sevgi onu iyileştirecek, iyi olacak.
Ama Sermet Bey, bu işin bir yalan, bir düzmece olduğunu öğrendiği zaman ne olacak o Irmak'a?
Müstahak ona. Yani siz iyi gidiyorsunuz. Bakın bu hikaye çok güzel. Elinize sağlık vallahi yani. Çok şaşırdım. Sen beni çok şaşırttın. Yani yemin ediyorum yakında itfaiye gelse onları ayıramaz.
Vallahi öpüp duruyor zaten kızı.
O zaman daha fazla ileriye gitmeden ben Deniz'i alayım bir kliniğe götüreyim yani.
Fena.
Öpüşmeden de gitmiyorlar herhalde değil mi?
Abi bilemiyoruz ki hani. Nereden bileceksin ki? Yan taraf orman abi. Geziyorlar öyle. Hani bir yere kadar.
Ben Deniz'i kliniğe götüreyim bir an evvel de. Devam etsenize.
Okuyayım mı kalanını?
Ha.
Canım benim. Ne güzel görünüyorsun. Işıl ışılsın ya.
Çok iyiyim, çok. Siz nasılsınız? İyiyiz. Ne haber Sermet?
İyiyim bak, sen nasılsın? Bunlar sana.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ya çok iyi geldi bana burası. O kadar ihtiyacım varmış ki böyle nefis bir tatil gibi. Terapi, spor, bir sürü film izliyorum, bir sürü kitap okuyorum. Çok güzel dostluklar da kurdum arada. <laughs> İyiyim yani. Güzel. Gel şöyle. Otur.
Canım. Irmak. Biz haftaya evleniyoruz. Senin de yanımda olmanı istiyorum.
Sahi mi? Büyük gün geldi çattı ha. <laughs> Tabii ki, tabii ki ben de orada olmak istiyorum. Yazılı izin lazım sadece.
Sen onu sıkıntı yapma. Ben Ali'yi gönderirim, buraya aldırırım seni. İstersen düğünden önce de çıkarsın, bir alışveriş falan yaparsın kendine.
Ya benim buradan bir arkadaşım gelse sorun olur mu sizin için?
Ha, buradan bilemedim ki şimdi ben. Kim? Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.